Bu olmuş ya. Şu karı ne yapıyor acaba? Aşağı bakayım da bakayım. Ay, bir yemek hazırlasın bana. Hanım. Hanım. Efendim bey. Aşağıdan çıktı gel. Şu an bir şey yakıyorum. Şunu da yakayım. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Hanım bir yemek yap bana ya. Bir yemek yap. Bir yemek falan yapmıyorsun ya. Bir yemek falan yapmıyorsun. Bir yemek yapar mısın artık? Bir yemek yapar mısın? Acıktım zaten, yeni kalktım. Kız nerede ya? Kız nerede? Allah Allah. Baba yukarıdayım, banyo yaptım. Ay, banyo yaptığımı babam hiç bilmiyor. Ay, ben babam ne güzelsiz. Ama, ama bir nereye sakladığımı bilmiyorum. Ben gideyim baba, babamın yanına. Yok, arkadaşımla konuşabilirim. Arkadaşımla mecap geliyordu. Şuradan bir şey alayım. Şöyle çık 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 çık. Ay tamam oldu. Şimdi gidip aşağıda konuşabilirim. Babam, babamı da saklayayım. Şu aklıma geçeyim. Baba ben oturuyorum hadi. Ben oturuyorum. Tamam mı? Şurada şunu da yapalım. Şu arka, aa, ne yazmış lan? Siz mi? Aa, sen ne yazmışsın ya? Böyle yazmışsın. Bir de bir şeyler yazmışsın bir şey. Yabancı örneği diye böyle bir şeyler mi yazıyorsun gerçekten? Gerçekten kardeşim. Aa, bu da kim ya? Neyse. Kızım ya. Şunu bir bırak, seni görüyorum şu anda. Gözlerim buraya da görünüyor. Yani bir şunu bırak. Evet, ben markete gidiyorum. Bir şey daha alacağım. Şu kapıyı açayım da. Çık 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 çık. Şu kapıyı da kapatayım da. İçeride kalsınlar. Gemzik girmesin onlar be. Allah Allah. Şu arabayı alayım da. Ay artık gidebilirim ya şu markete. İnşallah bir yaramazlık yapmaz benim çocuk. Zaten çocuktan çocuk zaten hep telefonda oynuyor. Sinir oluyorum. Buna niye böyle gelmiş? Ay. Buna baka baka asla suya düşecektim be. Şöyle bir gidelim. Bak şurayı döneceğiz. Dönelim. Markete gideceğiz. Market market. Şöyle bir geçeyim. Şurada bir durayım. Tamam. Oldu. Sonunda oldu. Şuradan gidelim.
Şunu alalım. Ay şu elma da alacağım bir de. Ay. Almasam da olur be. Almasam da güzel oluyor. <laughs> Çikolatadan da iki tane alayım. Hepsini seviyorum. Çünkü. Ay. Ben bir de şunu koyayım. Kızım zaten okula gidiyor. Okulda yer. Şunu şunu koyalım. Hanım da hep un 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 diyordu. Al işte unu alın. Kola alacağım. Başka gerek yok. Yardımcı bile yok ya. Ben gideyim en iyisi. Ay bir dakika ortaya bindim. Of ya bey bizi kilitledi, duydum kilitlediğini. Çok neyse şöyle şunu da yakayım. Ee, bey yemek istiyordu. O kısmı hemen ben yemek yapayım. Çok neyi severdi. Şuradan şuradan bir bakayım. Kızım ben izin ver. Şuradan bir şey alayım. Tık tık tık. Heh, tamam. Anne ben zaten hiç seyretmiyorum bir şey. Tamam kızım. Şuradan bakayım. Hı, en çok sevdiği yemek burada yazıyor. Pizzaymış. Pizza yani yapacağım. Ee, tamam pizza yapayım. Şunu bir şuraya şuraya koyayım da bir gör bulamasın. Da şunu şuradan bir şey alacağım. Ay. Çık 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 çık. Şimdi şuradan çık çık çık. Tamam. Çık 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 çık. Ay sonunda yapabildim. Şunu masaya koyayım da çık çık çık. Kızım ben yukarıdayım. Tamam anne. Şöyle bir gideyim bakayım. Çok yoruldum. Şöyle bir saçımı da atayım şöyle. Çok güzel bir şey oldu ya saçım. Şimdi telefon bir şeyler yapacağım. Çık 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 çık. Şöyle bir gideyim ya. Şöyle bir gideyim de. İnşallah hanım bir yemek yapmıştır. En sevdiğim yemek pizza be. Pizza. Pizzayı çok seviyorum. Bizim, bizim evimiz. Ay ben yanlış yerden gidiyorum ya. Bizim ev burada değil.
Hop. Çok hızlı gidiyorlar araba. Hızlı gidenlerden aldık. Çünkü bizim çok paramız var. Evi aldığımıza göre çok paramız olmuştur. Şöyle bir gideyim de. Şimdi bankaya kart verecektim. Yani para alacaktım. Bir para alayım şurada. Ya, ya araba kendi kendine hareket ediyor resmen. Ay, çalışan da yok hiçbir yerde. Buradan bir aldım, şöyle bir çıkartayım, çıkart. Gelmiyor hani. Hani? Hani gelmiyor ki. Heh, geldi sonunda. Şimdi alalım. Şöyle bir gideyim. Şöyle bir gideyim eve. Ev çok ay çarpacağım resmen. Şu arabayı pahalıya aldım zaten. Şöyle bir gideyim şuradan. Ay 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 ay. Şunu açayım şu bagajı. Şuraya park edeyim arabamı bagaja. Şöyle. Ay. Hanım acaba yemek yaptı mı? Şu an ana bir iş bilmiyorum. Şöyle bir bırakayım şöyle arabayı. Oh tamam oldu be. Bir şöyle iyice kapatayım şunu. Çık. Çık. Tamam artık uyuyabilirim de uyumayacağım. <laughs> Uyumayacağım. Bana ne? Uyumak istemiyor. Kızım nerede? Kızım gemizeki çıktı arkadaşında. Şunları bir koyayım. Her şeyimiz kızımız için ya. Lan bu televizyona açmış bırakmış. Of of. Bu kadınlar, bu kadınlarda, bu çocuklarda çektiğim neler benim ya, neler ya. Neler ya, bu ne ya? Of of, yoruldum be. Geri kendi yoruldum. Heh, buraya en sevdiğim şeyi koymuş. Pizza. Ay gerçekten harika. Çok güzel lan. Bir sevdiğim nereden biliyordu acaba? Neyse. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Ay bitti. Neyse ben bir uyuyayım. Şuna bak ya, karım uyuyormuş. Ama görünmezlik peynir mi takmış da uyumuş ya, anlamadım neyse. Piş, piş.
La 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 la. La la la. Aa, şu kadın. Şu kadının yüzüne bakmak istiyorum. Ay, tatlış ama hiçbir şey olmamış. Gidiyorum. Annemi çektim lan ben. Annem, annem hep derdi ki kızım şun, şun, iyi insanlar merhaba de diye derdi. Ben de baktım lan. Güzelmiş ama kadın ya. Ben ne yapsam ya, canım çok sıkıldı. <gasps> Uykum geldi, ben uyumaya gideceğim. Şuradan gireyim. Ben küçük olduğum için açamıyorum pek bunu. Açıl, açıl bir kapı açamıyor. Kapı açıl, açıl kapı açıl, açıl kapı açıl, açıl. Açıl kapı açılır mısın? Oldu. Girdim, şimdi uyuyacağım. <gasps> Annem girdi, uyuyorum şu an. Şuradan yürüyorum. Babamın sesini duyduğum için biliyorum. Ben de uyuyacağım. Piş, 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 piş. Ay, ay. Erkenden uyanıyorum. İşe gidiyorum ya. İnanılmaz yani. Şuradan bir gideyim de kıyafetlerimi giyeyim. İş kıyafetlerimi. Şuradan da şöyle çık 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 çık. Çık. Tamam. Oldu sonunda. Şöyle bir üstümü giyindim. Harika yani. Ya şu erken sabaha bak. Sabah değil sanki aşkıma benzer bir sabah sanki ya. Şunu yıkayayım da elle yüzümü özellikle göreyim. Oh tamam. Şimdi gideyim de işe. Onlar doyusunlar. Sabah sabah uyanır mı? Uyanır mı be? Arabamla gideyim be işe. Arabam da çok pahalı be. Bunu da yüz liraya aldık, yüz liraya. Ay, tamam artık gidebilirim işe. Yani inanılmaz bir şey. Bu saatlerde işe gitmekten ben çok yoruluyorum. Neyse ben gideyim. Bir şey gideyim de. Çalışayım. Çık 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 çık. Şöyle saçımı tarayayım. Tamam. Da artık işe gidebilirim. Kızım da biraz uyusun. Daha uyusun. Zaten, zaten okulu gidiyor. Ben gideyim en iyisi. Ay şu perdeyi kim kapattı ya? Perdeyi kapatmalarına sinir oluyorum. Tamam. İşte şöyle bir... Ay. Doğru ya, anahtar vardı. Hop. Gideyim artık.
Çık çık çık. Tamam, artık gidebilirim. Arabamı gitti götürdü zaten. Ee, neydi lan? Adını unutuyorum hep ya. Bey. Bey hep götürüyor işe gitmek için. Of ya. Aslında beyin dükkanı orada. Ben onu evinden arabası olsa işte burada. İşte müşteriyle mi ilgileniyordur? İşte müşteriyle ilgileniyordur. Evet, müşteriyle ilgileniyor. Hemen ben bunu alayım mı? Yok, almayayım ya, vazgeçtim. Ben kötü bir kız değilim. Zaten bey bana hep kızıyor. Sinir oluyorum. <laughs> Of ya. Niye böyle bir kızımın babası var, benim beyim var ya. Yani benim işim çok uzun ya. Ama beyimin işi çok uzun değil. Ay, giremedim lan. Oradan giriyormuşuz ya. Şöyle bir bakayım. Her şey yolunda. Şöyle bir bakayım. Çık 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 çık. Of ya. Şöyle bakalım neler olmuş artık bu arada. Lan ben kameraları çalıştırmadım. Ah, şuradan bir kumandayı alayım. Çık çık çık. Tamam, bütün kamerayı yaptım. Çık çık çık. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup kanalıma abone, ay onu söylemiyorum. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir daha hoşça kalın diyeceğim. Hoşça kalın.